Medyaskop özel yayınına hoş geldiniz. Sayın seyirciler çoklu baro düzenlemesi Adalet Komisyonu'ndan geçti. AKP ve MHP'nin meclise taşıdığı birçok maddeden oluşan ama en önemli maddesi çoklu baro düzenlemesi olan bu teklif kabul edildi. Artık meclise gidecek. Birçok tepki vardı hukukculardan, barolardan, Ankara'da yaşananlar, Anıtkabir'de yaşananlar hala sıcak. Ama dün gece saat 3.30 sularında kabul edildi. Dün gece neler yaşandı? CHP Adalet Komisyonu üyesi Süleyman Bülbül'den dün gecenin detaylarını alacağız. Hoş geldiniz Süleyman Bey Medyaskop'a. Hoş bulduk. Merhaba. Biliyorum çok yorgunsunuz, biliyorum çok yoğunsunuz. Mesai devam ediyor. Kısacık birkaç dakikalık orada olan biri olarak neler yaşandı? Dün gecenin özetini sizden alabilir miyiz? 28 maddelik e, barolarla ilgili, çoklu baro ve delege düzenlemesiyle ilgili gelen yasa teklifi vardı Ak Parti ve MHP tarafından getirilmişti imzacılar olarak gelen e, bu teklif yasa teklifi dört günlük süreçte işte adalet komisyonunda e, tartışıldı madde madde tartışıldı ama ilginç olan bir şey vardı bu gelen teklifin teklifin dört e, gün tartışılmasına rağmen bir bir dahi değişmedi bir noktası dahi değişmedi. O kadar şey tartışıldı, o kadar şey konuşuldu. Hukuk devleti konuşuldu, demokrasi konuşuldu, özgürlükler konuşuldu, anayasa konuşuldu, anayasa mahkemesi kararları konuşuldu. Hukuka aykırı bir yasal düzenleme olduğu anlatıldı ama bir noktası dahi değişmedi. Neden değişmedi? Cumhurbaşkanı hükümet sistemi denilen tek adam sisteminde artık yasa teklifleri yukarıda sarayda yapılıyor. Bu teklifler geliyor ve bu teklifler noktası bir değişmeden Komisyonda ne kadar tartışsa dahi meclise gidiyor. O nedenle, o nedenle bu dört günlük süreçte işte bizler muhalefette bulunduk. Baro başkanları meclisin önünde dört gün kaldılar. Dört günlük süreç içerisinde baro başkanları e, e, adalet komisyonuna alınmadı. Biz ısrar ettik. Bu barolarla ilgili bir düzenleme, çoklu baro düzenlemesi ve e, delegelerin, barolar Birliği delegelerinin sisteminin değiştirilmesi baroların gelmesi gerekiyor. E ee, üniversite ekroofoktelin, hukuk fakültelerinin gelmesi gerekiyor. Baroların, sivil toplumların gelmesi gerekiyor ama ne yazık ki barolar eee meclisin dışında açıkça polis e, barikatı altında baro başkanları orada tecrit edildi. Çok bey. Bir şey. Şunu sormak istiyorum. Neden saat 3.20 bu kadar herkesin görüşmesi, görüş bildirmesi, beyan etmesi gerekirken haftalardır yürüyüşüyle, anıt kabir kriziyle, ile her baronun önündeki tepkilerle insanlar sokaklara döküldü. Artık olay hukukculardan vatandaşlara da geçti. Sizin söylediğiniz gibi akademik boyutu da var. Gece 3.20'de neden gece 3.20'de neler yaşandı? Bu bize o süreyi bir anlatır mısınız? Yani e, saat 14'te toplantıya başlıyoruz. Bir saat ara veriyoruz. Ve saat 3'lere, sabaha doğru 3'lere, 4'lere kadar toplantılarda konuşmalar yapıyoruz. İtirazlarımızı ileri sürüyoruz. Bu itirazlarımızın kabulünü e, talep ediyoruz. Yasa düzenleme tekliflerinde bulunuyoruz, önerilerde bulunuyoruz. Onlar da reddediliyor. Yani şöyle bir olay var. Türkiye artık güvenlik politikaları ve hukuk dışı yasa teklifleriyle toplumu yönetme, e, iktidarı sürdürme gayretleri içerisinde bulunan bir iktidarla karşı karşıya. Bakınız bu yasa teklifinin anayasaya aykırı olduğu, anayasanın ikinci maddesi hukuk devleti e, ilkesine aykırı olduğu, anayasanın onuncu maddesi kanun önünde eşitliğe ilişkin e, maddeye aykırı olduğu ve anayasanın 67. maddesi seçme ve seçilme ile ilgili maddeye aykırı olduğu ve anayasanın en önemli 135. maddesi baroların kamu kurumu niteliğindeki meslek teşekkülü olduğundan dolayı e, görevleri asli görevleri ve yasayla kendisine verilen görevleri olduğunu ve kesinlikle kesinlikle çoklu baro baro altında kamu hizmeti yapan bir kamu kurumunun içerisindeki kuruluşların bölünmeyeceğini anlattık ve bölünmenin mümkün olmayacağını anlattık. 5 binlik bir kriter getirmişler, 5 bin e, avukat sayısına e, geçen yerlerde İstanbul, İzmir, Ankara'da birden çoklu 2 bin üyeyi bulan yeni barolar kurulabilecek. Bu baroların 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 gücünü azaltacağını, baroları siyasallaştıracağını, baroların avukatlık kanunu 76. maddeden ve 95. maddeden gelen hukuk devletini koruma, insan haklarına karşı, ihlallere karşı tavır koyma ve hukukun üstünlüğünü savunma görevlerini bir kenara iteceğini söyledik. Baroları etkisizleştireceğini söyledik. Mezhepsel, etnik kökenli ve A siyasi görüşüne bağlı, B siyasi görüşüne bağlı birçok para kurulacağını söyledik. Ama ama e, bu anayasaya aykırı olduğu halde bu yasa teklifi gece 3.30'da, dün 3.30'da geçmiş oldu. Bugün 3.30'da geçmiş oldu. 3.30'da geçmiş oldu diyorsunuz Süleyman Bey. E, yani, artık barolara da siyaset karıştı mı? Barolara siyaset, şimdi barolar siyasetle zaten uğraşır. Niye uğraşır? Baroların avukatlık kanunu 76. maddesinden ve avukatlık kanunu 95. maddesinden gelen yasal görevleri vardır. Barolar e, no, sivil toplum örgütleri dışında, demokratik kitle de örgütleri dışında bir kamu görevi olan bir yapısı vardır. Anayasanın 135. maddesine dayanan bir yapısı vardır. O bakımdan baroların baroların hukuk devletini koruma, hukukun üstünlüğünü koruma, insan hakları ihlallerine karşı tavır alma görevleri vardır. Bu siyasette siyasettir. Şimdi baroların bu görevlerini yapmamasını sağlamak için çoklu baro sistemine geçmek ve Türkiye Barolar Birliği'ndeki delege sistemini değiştirmeye katmak, açıkça açıkça hukuk devletinin ortaya koyduğu e, temsilde adaleti ve e, anayasaya aykırılığı ortaya koyan bir çalışma oldu. Biz şunu söyledik. Dedik ki e Ardahan Barosu 49 tane üyesi var Ardahan Barosu'nun. 49 tane üyesi olan Ardahan Barosu'na 4 delege veriyorsunuz. Ama 46 bin üyesi olan İstanbul Barosu'na 13 üye veriyorsunuz. Delegat, delege veriyorsunuz. Böyle şey olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Ne yapacaklar? İstanbul, İzmir ve Ankara'daki e, baroları çoklu baro sistemi altında böl, parçalayıp e, yönetecekler. Ama e, Türkiye Barolar Birliği'ndeki temsilin de temsilde adaleti bir kenara bırakıp da e, 13 e, delegeyle sınırlayacaklar. Böyle mantık olmaz. Tunceli Barosu 4 delegeyle e, 42 tane üyesi var. Antalya Barosu 4950 üyesi var. O da 4 delegeyle temsil edilecek. Böyle bir mantık olabilir mi? Bu mantığın doğru olmadığını anlattık. Bunun temsilde adalete uygun olmadığını anlattık. O zaman şunu söyledik. İstanbul'da İstanbul'da e, bu kadar e, milletvekili sayısı var. O zaman İstanbul'daki milletvekili sayısıyla Bartın'daki milletvekili sayısına aynı duruma sokmamız ve işlememiz gerekir diye düşündüm. Şimdi 5000 binlik bir kriter koymuşlar. 5000 üyesi olanlar 2 binlik 2 binlik, binlik çoklu bara kurabilecek. Bu 5000 binlik kriter nereden geldi? 2 binlik kriter nereden geldi? Bunu sorduk. Cevap alamadık yapamadık. Anayasaya aykırılığını söyledik. İkinci madde hukuk devletini, 67. madde seçme seçilme hakkını, 135. madde kamu kurumu içindeki meslek teşekküllü vasfını dedik. İtiraz ettik. Anayasaya ihlal ediyorsunuz. Anayasaya aykırı bir yasa teklifi getirdik. Getirdiklerini söyledik. Ama ama eller kalktı. Sarayda karar alınmış. Yasa teklifi hazırlanmış. Ve komisyonda bir tek virgülü değişmeden dört gün saat üç buçuk dörde kadar çalışma yaptık. Virgülü değişmedi ve genel kurula geldi. Genel kurulda da mücadelemiz devam edecek. Bakınız şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni biliyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Kızılay'a doğru inen e, merdivenlerin altında duvar yoktur. Ama baro başkanları geldi. Baro başkanlarının orada meclise girmesi engellendi. Ve orada barikatlar kuruldu polisler tarafından. Milletvekillerinin meclise gelmesi bile engellendi. Bu nedenle böyle yasaya aykırı, anayasaya aykırı kanun teknikleriyle Türkiye'nin gündemi dışında bir çalışma yapılıyor. Güvenlikçi politikalarla birlikte demokratik olmayan yasa teklifleri meclise getiriliyor. Türkiye'nin gündemi bu değil. Türkiye'nin gündemi aş, ekmek, işsizlik. Türkiye'nin gündemi pandemiden önceki genç işsizlik yüzde %24.6 olan pandemiden sonra %36'ya çıkan üniversiteli işsizler. Türkiye'nin gündemi eve ekmek götürmek isteyen esnaf, kapanan iş yerleri. Türkiye'nin gündemi Türkiye ekonomi. Ekonomi dışında Baroların çoklu baronun ya da temsili delegasyon sisteminin değişmesiyle ilgili toplumda hangi talep vardı? Barolarda bir talep var mıydı? Yoktu. Türkiye'de 80 tane baro ve Türkiye Barolar Birliği biz çoklu baro istemiyoruz diyor. Barolar, baroların tümü biz temsilde adalet istiyoruz diyor. Ve ama ama ne yazık ki iktidar ve iktidar küçük orta hayır biz temsilde adalet dışında ve çoklu baroyu getiren düzenlemeye getiriyoruz diyor. Yani toplum istemiyor. Talep yok, halkın bir talebi yok. Baroların tümü hayır diyor. Bölünmeye getirir diyor. Ama önümüze getirilen yasa teklifi bu. Biz bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Genel kurulda da sürdüreceğiz. CHP Adalet Komisyonu üyesi Süleyman Bülbül mücadeleyi sürdüreceğiz dedi. Soru işaretlerinden bahsetti. Delegasyon sorununu anlattı. Gözler şimdi mecliste. Bakalım neler yaşanacak. Çok tartışmalı çoklu baro teklifinde. Bundan sonra neler izleyeceğiz? Size gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.